Şöyle tabii ki hem Rizespor için hem benim ve ekibim için hayırlı olmasını diliyorum. Biz buraya tabii ki takım başarısı için geldik. Kötü giden bir şeyler oldu. Hoca değişikliği oldu. Ligin çok daha başı. O yüzden bulunduğumuz yer, şu anda aldığımız sonuçlar tabii ki bunlar geçmişte kaldı. Şu anda yeni bir sayfa başlıyor. Yepyeni bir Rizespor burada oyuncularımızla birlikte yaratmak istiyoruz. O yüzden çok çalışacağız, çok emek vereceğiz. Saha içi, saha dışı yapabileceğimiz en fazlasını yapacağız. Oyuncularımızı hem fiziksel olarak hem de psikolojik anlamda maçlarımızı hazırlayıp özellikle uzun vadeli düşünmek gerekiyor tabii ki. Kısa vadede düşündüğümüz önümüzde iki tane maç var. Daha sonra milli maç arasına gireceğiz. Bu da bizim için bir çalışma süreci olacak ama ilk baktığımızda hem kupa maçı hem iki tane lig maçı bizim kısa vadede hedeflerimiz. Uzun vadede tabii toplayabileceğimiz en fazla puanı toplayıp ligin devre arasına girmek istiyoruz. Oyuncularımızla da konuştuk. Burada sorumluluk almamız gerekiyor. Bizler teknik ekip olarak bir sorumluluk aldık. Oyuncularımızla birlikte yapabileceğimizin en fazlasını yapacağız. Burada gerçekten son iç saha Bursaspor maçını seyrettiğimde takımın inanılmaz bir şekilde destekleyen Rizespor taraftarı vardı. Bunu ligin başından beri hep yapıyorlar. Geçen sene de bunu yaptılar. Bundan sonraki haftalarda da bize destek olmalarını, bizim yanımızda olmalarını istiyoruz. Bunu zaten iyi bir şekilde yapıyorlar. Bunu daha fazlaya çıkartıp biz de bunun karşılığını saha içinde vermek istiyoruz açıkçası. Yani biz bunu önce saha içinde mücadelemizle, isteğimizle ortaya koyacağız. Taraftarımızın gücüyle de birleşip inşallah Rizespor'u hak ettiği bir yere getirmek istiyoruz. Dediğiniz gibi en başta zor bir başlangıç, lige zor başlayan bir takım. Zorlu maçlar başlayacak. Asıl zorlu fikstür şimdi başlıyor. Ama bunun üstesinden gelmek için elimizden gelenin en fazlasını yapacağız.
Hocam Malatya'da takımı tribünde izlediniz.
Evet.
Çıplak gözle izlediniz. Takımın bütünlüğünde artıları, eksileri, bireysel futbol oyunu olarak da çok keyifli bir şey var. Siz neler gördünüz eksik olarak?
Evet. Yani şöyle, Malatya maçı belki en kötü maçıydı takımın bu zamana kadar. Biz de daha önceki maçları tekrar seyretme şansı bulduk. Tekrar izledik. Malatya maçı en kötü maçımızdı. Tabii ki hava şartları 1.30'da maç çok sıcak. Burada oyuncuların performansları biraz daha düştü. Malatya maçını çok fazla ölçü almamak gerekiyor. Yani oradan alacağımız hatalar, yanlışlar tabii ki var. Ama şu an dediğim gibi yeni bir sayfa başlıyor. Yeni bir bizim için yeni günler başlıyor. O yüzden yeni maçlar karşımızda olacak. Bunlara hazırlanacağız ama eksiklerimiz var tabii ki. Yani eksiklerimiz olmasa zaten belki ligin ilk haftalarındaki şanssızlıkları da ortaya koyduğumuzda daha yüksek puanda olabilirdi. Ama şu anda 3 puanda olan bir takım var. Ligde 17. sıradayız.
İlk hedefimiz bir an önce yukarılara çıkmak. Takımların arasında şu anda çok düşük puan farkları var. O yüzden yakaladığınız seriler sizi çok daha yukarıya çıkartıyor. Biz özellikle ekibimizle birlikte tespitleri yapıp, yani şunu istiyorum ben tabii ki son Malatya maçına da baktığımızda, ondaki maçlara baktığımızda daha dirençli, daha çok rakibe dokunan, daha çok saha içinde mücadele gücü daha yüksek bir takım ortaya çıkartmamız gerekiyor. Yani en büyük eksiklerimizden biri bu. Taktiksel olarak da tabii ki çok çalışmamız gereken şeyler var. Bu dönem içerisinde hem maç oynayacağız hem bunları çalışacağız. İnşallah güzel olacak.
Okan Hocam, üst düzey maçlar oynadınız futbolculuk kariyerinizde. Hiç kazanamayan bir takım var tabii karşımızda. 3 puanı yani bir maçta hanesinde göremeyen bir takım var.
Evet.
Bir demoralize baktınız mı toplantılar ki büyük maçlarda da Çaykur Rizespor fena oynamıyor. Böyle de bir haftaya denk geldiniz.
Evet.
Bir fırsat
Yani şu anda
Buna paralel hocam, buna paralel olarak da son 3 aydır tek bir hazırlık maçı kazanan bir takım var yani.
diyebiliyor musunuz?
Kazanmayı bile unutmuş bir takım var.
yani şu tabii ki 6 hafta oldu. Yani belki kazanmaya çok yaklaşmış. Yani çoğu maçta baktığımızda ilk haftalar hep kazanmaya yaklaşmış ama bunu yapamamış bir takım var. En kısa zamanda bir galibiyet alıp bunu yıkmak istiyoruz tabii ki. Yani bizim hedefimiz bu.
Oyuncularda bir baskı oluşmuş mu?
Yani bu çok daha erken, tabii ki oyuncular zaman zaman bundan etkilenir ama yani bizim işlemlerimizden biri de onları özellikle psikolojik anlamda maçlara hazırlatmak, daha rahatlayacağız. Yani burada hem bize çok görev düşüyor. Zaten yönetimimiz hepsi, yönetim kurulumuz, başkanımız takımı destekliyor. Biz destekleyeceğiz. Taraftarımız sizler destekleyeceksiniz. Oyuncuları yani daha iyi bir şekilde, yani maç içinde özellikle. Çünkü zaman zaman hata yapmaktan korkabilirler üzerlerindeki baskıdan dolayı. Onları hep destekleyeceğiz. Biz de destek olacağız. Dediğim gibi psikolojik anlamda maçları daha iyi hazırlayacağız. En kısa zamanda bir galibiyet almak istiyoruz. Her takımın kötü serisi olacak ligde. Yani bunu şu anda Rizespor yaşıyor. Belki diğer haftalar diğer takımlar yaşayacak. O yüzden biz bir çıkış yakalamak istiyoruz. Yani bu uzun vadeli, şu anda 28 tane maç var. İlk yarının sonuna kadar 11 tane maç var. Yani bunu uzun vadeli olarak düşünmek lazım. İlk yarının sonuna iyi bir puanla gidip, toplayabileceğimiz en fazla puanla gidip, tabii ki ikinci yarıya daha farklı bir şekilde hem devre arası hem takviyelerle daha farklı bir şekilde hazırlanabiliriz. Şu andaki ilk hedefimiz öncelikle milli takım arasına kadar bir kupa, iki lig maçı. Ondan sonra bir milli takım arası çalışma sürecimiz olacak. Ondan sonra diğer maçlar ve devre arası. Devre arasından sonra da ikinci yarıyı burada hedef seçeceğiz. Dediğim gibi yolumuz uzun. Kısa vadeli düşünmeyeceğiz. Yapabileceğimiz en iyisini yapacağız.